Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ee, Game Dev Tycoon'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Oyun yapacağız. Ben bir tane oyun, iki tane oyun yaptım. Ee, firmamızın adı Cadaloş Aş, A Ş yani. Evet, yaptığım oyunun puanları geliyor. Tabi daha garajda olduğumuz için pek iyi sonuçlar elde edemedik. Evet. Bakalım ne kadar para kazanacağız. Pek bir şey beklemiyorum aslında bu oyundan. Yani ikinci oyuna göre fena değil. Ama fan kaybediyoruz yani. Ee, adı nedir işte? Bak unuttum adını. Fan işte şey ya. Sizi ya vallahi unuttum ha. Dur hatırlayacağım. Ee, sizin yani fanatiğiniz olan diyeyim. Tam şey ettiremedim ama neyse. Evet, yeni bir search yaptık bu arada. Research pardon. Şimdi isterseniz oyunu bir tanıtayım. Oyunda oyun yapmaya çalışıyorsunuz. Yani oyun oyun yapma oyunu aslında. Böyle bir garajda başlıyorsunuz. Yeni oyun, develop new game diyerek yeni oyun yapabiliyorsunuz. O bu arada dördüncü oyunmuş. Find contracts. Buradan başka oyun firmalarıyla anlaşma yapabiliyorsunuz. Research'ten kendi oyun motorunuzu yapabiliyorsunuz veya yeni bir konu araştırıp o konu hakkında oyunlar yapabiliyorsunuz. Game History. Buradan da o hangi oyunları yaptığınızı görebilirsiniz. Ben ilk oyunum Space Monkey'miş. Uzay maymunları. Sonra Jalolo Action. Space Void diye de bir oyun yaptım. İki para kazanamadık ama olsun. Şimdi yeni bir oyun yapacağız. Oyunumuzun adı ne olsun? Veya önce konuyu falan seçelim. Konu şehir olsun. Hazır çıtır çıtır taze taze. Ee, simülasyon strateji oyunu olabilir. Evet, yani strateji iyidir. Platform bilgisayar için yapacağım. City City şehir yönetme, yani, yani direkt şehir yönetme. Çok güzel.
Niye olmuyor? Ha. Strateji dedik ya veya iki D grafiklerle, iki boyutlu grafiklerle yapacağım. En yüksek o çünkü. Şimdi şehir oyunda engine biraz düşük olur. Gameplay düşük olur. Strateji oyunu sonuçta. Şöyle yani. Story quest hiç olmasın. Şu ha. Yapay zeka yüksek. Level design yüksek. Diyalog yok. Şunu biraz düşük tutabiliriz. Böyle yaparsak iyi bir oyun gelebilir. Bug da bayağı oldu. Grafikler yüksek olsun. Ses yüksek olsun. World design düşük olsun. Sonuçta bir strateji oyunu. Bence buna iyi bir puan gelecek. Evet, önce bug'ları düzeltmesini bekleyelim. Bu sırada teknoloji ve design da artabiliyor. Research artıyor mu bilmiyorum. Evet, bitirdiğine göre finish diyebiliriz. Evet, level atladık bazı konularda. Story ve quest, diyalog konusunda level atladık. Ve bir rekor kırdık. Evet, bakalım puanlar nasıl gelecek. Evet, fena değil. Good game. İyi oyun. Enjoyable, eğlenceli dediğim format gamer. Nice. İyi deneyim. Çok eğlenceli gibi sonuçlar geldi. İyi bir satış bekliyorum bu oyundan. Oo evet, güzel. yüz yirmi yedi bin liramız oldu. Oo yüz elli beş. Oo harika. Kaybettiğimiz fanlarımızı da geri kazanıyoruz. Bak hala aklımda değil ha. iki yüz bin liraya doğru gidiyoruz. Hadi inşallah. Aha la iki yüz bin. Evet, şimdi o halde research mi yapsak? Game Engine bakayım, yapamıyoruz. Mu? Aslında geliyor. Ha, yapabiliyoruz. Ne güzel. Kendi oyun motorumuzu yapalım. Hazır paramız varken. Sonradan para mara kalmıyor çünkü. Bu sayede bir oyun şirketiyle, firmasıyla da anlaşma sağlayabiliriz. Bu arada video ne kadar olmuş diye bir bakalım. beş dakika. Evet, aslında biraz daha çekebilirim. Hatta yani evet, biraz daha çekeyim şu şeyi yapanı. Oyun motorunu yapana kadar çekeyim.
Evet, Gamepad. Yeni şeyler çıktı. Platformlar. <clears throat> Ee, şimdi Create Custom Engine diyoruz. Ben her şeyden alacağım. En iyi oyun motorlarından birini yapıyoruz şu an. Piyasadaki o zaman. Tabi yıl kaç oluyor bilmiyorum ama iki bin on iki falan olması lazım. üç D grafik, mono sound, linear, linear story, save game gibi özellikler geldi artık oyunlarımıza. Bu arada paramız da giderek düşüyor. Evet, gördüğünüz gibi Game Engine'ımız bu şekilde. Adını ne koyalım? Ee, hmm, tehlikeli değil. Ama aklıma hiçbir şey gelmiyor şu an. Class Engine koyalım. Adını şu an koyduk mu? Bakalım. Herhalde koyamadık çünkü bir hata oldu. Baştan koymamız gerekiyordu. Yaptığımızda koymamız gerekiyordu. Bakalım. Game Engine, evet, Game Engine bir adıyla olmuş. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Ee, aslında dört beş tane video çektim. Hepsini bugün koyamam yani. Sonuçta internetim de yavaş. Evet, yani bugünlük de benden bu kadar. İyi günler. Yalnız bu programı neyle durdurduğumuz hala ne?